iki bin yirmi beş Yükseköğretim Kurumları Sınavı başvurusu nasıl yapılır? Y K S başvuru işlem basamakları. Ö S Y M aday işlemleri sisteminde kaydınız varsa, başvurunuzu Ö S Y M aday işlemleri sisteminden yapınız. Ö S Y M aday işlemleri sisteminde kaydınız yoksa, T C kimlik kartınız ve P T T'den alacağınız e-devlet şifrenizle Ö S Y M aday işlemleri sisteminde kaydınızı oluşturunuz. Ö S Y M aday işlemleri sistemine giriş yaptıktan sonra başvuru sürecindeki seçeneklerden iki bin yirmi beş Y K S seçeneğini seçiniz. Kimlik bilgileri kısmı ekrana otomatik olarak gelecektir. Kimlik bilgilerinizi kontrol edip devam ediniz. Adres ve iletişim bölümünde bilgilerinizi kontrol ediniz. Bilgilerinizde değişiklik varsa yeni bilgilerinizi yazınız, yoksa devam ediniz. Eğitim bilgilerinizi kontrol ettikten sonra başvuruda kullan kısmını işaretleyiniz. Öğrenim durumu bölümünde bir ortaöğretim kurumundan mezun olabilecek durumda olanlar ya da mezun durumunda olanlar seçeneklerinden kendinize uygun olanı seçiniz. Sınav merkezleri bölümünde beş sınav merkezi tercihi alanı bulunmaktadır. Birinci ve ikinci sınav merkezi tercihleri alanlarına adayın adresinde yer alan merkez, okulun bulunduğu merkez veya bu merkezlere yakın olarak belirlenen sınav merkezlerinden biri yazılacaktır. Diğer sınav merkezi tercihleri alanlarına tercih edilen diğer sınav merkezleri yazılabilecektir. Ortaöğretimde din kültürü ve ahlak bilgisi dersini almış olan adaylar bir kodunu, almamış adaylar ise iki kodunu işaretleyeceklerdir. Yabancı dil testine girmek isteyen adaylar bu alanda sınava gireceği yabancı dili işaretleyeceklerdir. Yabancı dil testine girmek istemeyen adaylar bu alanı boş bırakacaklardır.
Bu bölümde şehit gazi yakınlığınız var ise bu alanla ilgili işlemi yapınız. Yoksa bir sonraki bölüme geçiniz. Oturum seçiminde girmek istediğiniz sınavları işaretleyiniz. Sağlık Bakanlığı tarafından verilmiş e-rapor bilginiz var ise bu alanla ilgili işlemi yapınız. Yoksa bir sonraki bölüme geçiniz. Başvuru kontrol ve ön izleme bölümünde bilgilerinizi tekrar kontrol ediniz. Kontrol işleminden sonra en alt bölümde yer alan onayla kısmını işaretleyiniz. Başvuru işleminiz Ö S Y M'ye bildirilmiştir. Sınav başvuru bilginizi sisteme kaydettikten sonra sınav ücretini yatırınız. Sınav ücreti yatırılmadan başvurunuz tamamlanmış sayılmaz. Yükseköğretim Kurumları sınavı başvuru tarihleri altı Şubat üç Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasındadır. Ücret ödeme için son gün dört Mart iki bin yirmi beş'tir.